Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evet anne. Günaydın teyzelerim de. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Biz güne başladık değil mi anneciğim? Evet, dün çok yorulmuşum. Evet, biz güne başladık. Güzel bir gün olsun inşallah. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Anne. <laughs> Annem. Hele kızıma benim teyzeleri. Hele kızıma benim teyzeleri. Annem. He. He kızım. Evet aşkım. Evet bir tanem. Evet tatlım, anlat sen. He. Evet kızım. Annem. Annem. Balım benim. Oh, karnı doydu benim minnoşumun. Sarılı tigrına da. Evet annem. Evet kızım. Canımın içi evlat. Canımın içi evlat. Arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Şanslı bu ara evin neredeyse her köşesine, Elif Ada'nın yattığı yere özellikle ikidir. Bir kere koridora böyle çişini yapmaya başladı. Neden olabilir? Bir öneriniz var mı? Dün gece Elif Ada'nın bildiğiniz buraya çişini yaptı. Ama altında yatak koruyucu olduğu için çok şanslıydım. Sonra sabah kalktım. Elif Ada'nın minderine yapmış. Onu fark etmedim. Alta koymuşum halı tarafına. Şansını kokladığından fark ettim. Hemen kaldırdım onu, dışarıya çıkardım. Minderi yıkayacağım. Kılıfını makineye attım. Neden böyle yapıyor bilmiyorum. Bütün Elif Ada'nın ikidir Elif Ada'nın yerine ve minderine yapıyor. Neden acaba? Ya da bir sıkıntı mı vardır? Vallahi bilen varsa yazarsanız çok sevinirim. Gerçekten bu ara şansının çişleriyle. Evet sıkıntıdayız. Evet annem. Neden öyle yapıyor kardeşin? Evet. Yapma kardeşim de. Annem zaten bana zor bakıyor de. Annem zaten ben üzüyorum, yoruyorum. Evet bir de sen üzme de. Evet anne. Evet aşkım. Canımsınız siz. Uslusudur kardeşim de. <laughs> Uyuyor şimdi. İnsan da kıyamıyor. Ama çişini yaptığında gerçekten çok kızıyorum. Neden yapıyor bilmiyorum. Evet annem.
Bilen varsa yazarsa sevinirim valla. Böyle birkaç gündür evime çok gelen giden oldu. Yani Zeynep ablalar, Güllü annemler, dün arkadaşlarım falan geldi. Onlardan mı stres yapıyor acaba? Böyle kediler misafiri sevmez mi? Şanslı yalnızlığa alıştığı için mi öyle? Yani bizimle birlikte. Ha, hiçbir şey bilmiyorum ama gerçekten böyle iki defa dün gece ve sabah, hatta gece yapmış muhtemelen. Yapması beni üzüyor. Kumuyla alakalı mı bir problem var? Kumu temiz. Özellikle çok dikkat ediyorum. Antalya sıcak olduğu için hani kokmasın diye. Neden olabilir bilmiyorum. Evet anne. Anne de kahvaltı yapacak şimdi. Evet, dizimi açacağım. Kızılcık Şerbeti'ni izliyorum baştan. Şu anda 34. bölümde falanım galiba. Evet annem. Evet. Konuş kardeşi.
Eli.
Sana nasıl güldü gördün mü gelince? <laughs> Beyza gidiyor mu bugün Elif? Kim o kim? <laughs> Öptü diye gülüyor. Hadi gidiyorsunuz. Hadi. Hadi siz de. Hadi siz de.
Kız.
Gülüşe.
Oh, kaymak bu kaymak. Gözler kapalı kime gülüyorsun sen?
<laughs>
Kime gülüyorsun? Hadi gidelim.
Seviniyor öpüyorsunuz diye.
Hadi gidelim. Kalk hadi.
Oh. Oh. Allah'a emanet. Dikkatli gidin. Hadi güle güle. Arkadaşlar Zeynep ablaları uğurladım. Onlar gittiler. Elif Ada Minnoş da uykuya daldı. Kasım'da belki ara tatilde gelebilirlermiş. Hiç olmadı Şubat tatilinde gelirler. Biz de böyle kaldık. Minnoş şanslı bey. İyi misin? Annem, kızım, Elif Ada arkamda. Onunla el ele tutuşuyoruz yatarken. Şanslı da kucağımda. Allah'ım geldi karnımın üstüne yattı. Evet.
Dır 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 dır.
Arkadaşlar şimdi meleğimi güzel bir banyo yaptıracağım. Minnoşumu akşam banyosu ve güzelce yatıracağım. Uykusu geldi meleğimin. Evet, vücudu dinlensin, şöyle güzel bir uykuya dalsın diye güzel bir banyo yaptıracağım. Arkadaşlar hepinize ikinci günden merhabalar. Biz güne başladık. Gece Elif Ada huzursuzdu. Neden bilmiyorum. Saat 4 gibi ben yattım. Fatih baktı.
Sonra da ben saat 11.30 gibi uyandım. Fatihler de 10.30 gibi uyanmışlar. Elif Ada'nın ilaçlarını vermiş. Allah razı olsun. Evet, şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltıya Fatih yufka gevreğini sever. Yufka gevreği yapacağım. Güne başladık. Evet annem. İyi misin bir tanem? Hı? Ne oldu aşkım gece sana? Güzel güzel banyo yaptırdık rahatlıkla uyu diye. Ne oldu annem? Nereni ağrıyordu kızım? Arkadaşlar şöyle yufkamın birini yağladım. İçine peynirini de koydum. Biri de burada. Bunu da şöyle kapatacağım. Bir ekmeği ben ikiye bölerek yapıyorum. İnce olsun diye daha kolay yeniyor. Aslında bütün bir ekmeği yağlayıp da yapabilirsiniz. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar. Saat şu anda 6'ya 20 var. Yapma bir tanem ya. Neden yapıyorsun? Şimdi ben Elif Ada'yı böyle giydirdim. Şortunu ve tişörtünü, saçlarını taradım mis gibi. Evet, Elif Ada'nın korsesini diktirmeye gidiyoruz AVM'ye. Hem de benim fizik tedavi derslerinde üstüme sweatshirt almam gerekiyordu. Giyecek bir şey bulamıyordum. Çünkü ne dışarıdaki giydiklerinizi giyebiliyorsunuz, ne de ev içinde giydiklerinizi giyebiliyorsunuz. Böyle eşofman üstü, sweatshirt gibi şeyler almak istiyorum. Evet, ev içine uygun. Evet, evde giydiklerim derslerde uygun olmuyor çünkü. Evet anne. Bir bakalım dedik, bir hem AVM'ye gezelim, hem bir yemek yiyelim dedik. Evet. Arkadaşlar biz de hazırız. Hazırlandık. Elif Ada da burada hazırlandı. Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Dediğim gibi Elif Ada'nın korsesinde hatırlıyorsanız sökükler vardı. Onları bir terzide diktirelim dedik. Hem dışarıda yemek yiyelim dedik. 2 gündür böyle bir niyeyse hiç kalkasımın olmadığı günlerden geçiyorum yine. Bazı kararlar aşamasındayım açıkçası. YouTube'da olmak ya da olmamak gibi arkadaşlar. Gelen mesajlar beni etkilemiyor diye düşünüyordum ama etkiliyor maalesef ve burada olmalı mıyım buna gerçekten artık emin değilim. Bunun kararını vereceğim. Devam etmeye değer mi yoksa değmez mi? Bilmiyorum, aslında anı defterim gibi YouTube benim ama can sıkıcı mesajlar geldikçe neden burada bunları çekiyorsun gibi bir şey olmaya başladı yine bende. Bakalım. Bilmiyorum, sadece böyle gelgitler yaşadığım bir dönemdeyim. Sürekli evdeyim bir de. Kızımla anılarımı yine ben videolayarak biriktirmeye devam ederim ama burada olmalı mıyım? Bunun kararını vermeye çalışıyorum.
Böyle ne bileyim ya, çıkıyoruz şimdi biz dışarıya. Bir yemek yiyeceğiz dediğim gibi. Bir de korseyi diktireceğiz terziye verip. Üstüme birkaç tane sweatshirt almak istiyorum. Belki de Elif Ada'ya sonbaharlık bir şeyler alacağım, bilmiyorum. Şöyle bir çıkıp bir dolanıp gelelim. Bize de iyi gelecek hem. Açılmış oluruz. Kızım, nereye gidiyorsun anne? Gezmeye mi gidiyorsun aşkım sen? Evet. Erasa'ya gidiyoruz arkadaşlar. Açık alanda bir AVM. Kapalı alana hala çok böyle kalabalık alana girmek istemiyoruz. Kapalı alanda ben de çok bunalıyorum. Elif Ada'nın da hala hani aşıları vurdurduk. 2,5 ay geçti. Ameliyatın üzerinden hatta 4 ay geçecek hemen hemen oldu. Ama yine de riske atmak istemiyoruz. O yüzden açık AVM tercih ediyoruz. Değil mi Elif? Korseyi oluyorken giysin istiyorum. O yüzden de onun da böyle çok deformasyonu çok fazla. Onu da yaptıralım istedik. Hem de böyle dışarıda yemek yiyelim istedik. Dedim ya, bu ara 2 gündür yine böyle bir şeyim. Kaybolmak istediğim zamandan geçiyorum. Sessiz sakin bir dönemden, dingin bir dönemden, hiçbir şey yapmak istemediğim bir dönemden geçiyorum. O yüzden de bize de iyi gelecek bir dışarıya çıkalım. Burada bir terzi var hemen alt katta. Ona vereceğiz korseyi. Bir de ben tulum almıştım 1,5 ay falan önce. Hiç giyemedim onu. Paçası çok uzundu. Onu bir kestireceğim. Arkadaşlar arabayı yıkamacıya bıraktık. Şimdi şurada terzi var girişte, hemen otopark girişinde. Ona da korseyi vereceğiz. Terziye de verdik korsemizi. Fermuarlarını değiştirecek arkadaşlar. Tek tek sökmem gerekiyor zarar vermemem için dedi. Yarın akşam alın dedi. Onu da halledeceğiz.
Şu ne kadar şey yok mu?
Ve ne aşkım?
Bizim şeyden büyük mü?
Ne?
Kedinin şeyi.
Kum kabı mı? Tuvaleti. Şurada kedi tuvaletine bakıyoruz da bayağı büyük aşkım gerçekten. Ya bizimki bu kadar var mı? Bence var ya herhalde.
Boyu yok.
Boyu mu yok? Bilmiyorum.
Bak bakalım. Ben parayı geliyorum.
Aşkım Elif. Hadi sen hallet, biz de şöyle bakalım. Elif, nereye geziyoruz aşkım? Sana bir şeyler alalım mı? Böyle sivitler var. Ama kapşonlu. Bunlar var. Bunlar da kalın. Şöyle eşofman altları var. Elif.
Tavuk döner var.
Arkadaşlar öncelikle şöyle yemek yemeye geldik.
Et döner var.
Bak makarnaları da seviyordun ya, şöyle tavuklu falan. Şöyle bakalım ne yiyeceğiz.
Sen var mı?
Ya döner istiyor canım. İskender ya da bilmiyorum. Aşkım benim. Canım. Canım. Aşkım karnı aç mıdır diyorum.
Yani
Evet. Arkadaşlar şöyle yemeklerimiz de geldi. Minnoş'um da burada. Kızım benim. Aşkım minnoşum benim. Oy anne kuzusu. Hele şuna. Kızım. Kızım. Elif. Elif Ada, biz şimdi yemeğimizi yedik arkadaşlar. Sivit bakacağım. Fizik tedavi derslerinde giymek için. Bir şeyler bulabilirsem alacağım minnoşa. Şöyle açık alanda bir AVM olduğu için rahatlıkla da gezebiliyoruz. Elif. Elif. Hadi gel aşkım. Kaşındın mı bebeğim? Kaşındın mı bebeğim? Uyku mu var? Uyku mu geldi aşkım? Oy, uyku gelmiş. Gel biz de çocuk reyonuna bakalım Elif senin. Gel anne. Elif senin için de bakalım anne. Ha, gel bakalım. Gel bakalım aşkım. Hı, oy benim balım. Şöyle bir bakalım neler var Elif. Elif Ada'ya böyle bir şey beğendim. Şu deri cekete bayıldım. Şuna bakın. Yumuşacık. Aslında kışın giydirebilirim sanki bunu. Fatih'e de bir gösterelim babaya, değil mi anne? Aslında şöyle sivitler. Aa, deri etek. Bunun altına deri etek güzel olabilir. Ve bir tane deri etek aldım şundan. Babamıza göstereceğiz. Babamızdan geçenleri alırız. Geçmeyenler kalır. Fatih'in Elif Ada'yı alırken bir takıntısı var böyle. Bakalım. Arkadaşlar bu hırka Fatih'e de mantıklı geldi. Çünkü yumuşacık. Böyle kışın giydirebileceğiz. Sıcak da tutar diye düşünüyorum. Çok kalın giydirmiyoruz zaten arabayla gidip geldiğimiz için. Böyle deri etekli. <laughs> Deri ceketli. Ay bu minnoş deri ceketli deri etekli bir kız olacak. Arkadaşlar atletler var. Bunlar da hoşuma gitti. Kaç yaş? 6-8 yaş. Bir küçüğü varsa böyle atlet de alabilirim. Çünkü atletler de güzelmiş. Şöyle bu kaç yaş? 2-4 yaş. Bize 4-5 yaş olur gibi ama 7-8, 2-4. Bakalım. Atlet bulalım. Şöyle atlet aldım. 4-6 yaş. Gri, pembe ve beyaz. 4-6 yaş olur mu acaba ya? Olur gibi. Minnoş. Tamam aşkım, tamam. Gel. Ha, şu body'ler de güzelmiş aslında. Şöyle takım.
Şuradaki hırkalara bakın. Çok güzel. Midi boy. Şurada body'ler var. Tam geçişte giyebileceği body'ler bunlar. Elif Ada'nın. İkiliymiş bunlar da güzelmiş. Kaç yaş? Beyazla pembe. Şunu beğendi. İkili body. Şöyle biraz boğazlı. Balıkçı yaka. Gel bebeğim. Şu nasıl? Bu tarz giydiği için o tarz almadım ama bakın şurada, ama bu boğazları giyemez Elif Ada. Bir de şu var şöyle crop gibi. Yani yaşına gelince normal oluyor da. Gel bir tanem gezelim. Şöyle taytlar. Keşke şunları giyebilse Elif Ada ya. Belini çok sıkıyor Elif Ada'nın bunlar. Böyle normal lastik olması lazım. Bunlar da yok burada. Minnoş kız, var mı beğendiğin anneciğim? Oy benim gözümün nuru. Şöyle seçtim bakalım, oradan seçeceğiz. Anne şu neymiş? Ne şunun minnoşluğuna bakın. Bu ara giyebilir daha bunu aslında, bir bakalım. Kaç yaş? 4-6 yaş. Aslında güzelmiş de. Evet, bakalım neler var. <laughs> Bütün eşyalar bende. Fatih kıyafet deniyor. Elif Ada'ya seçtiklerim de bunlar. Evde göster. Çok güzel şeyler aldı böyle. Evet. Teyzelere de eve gidince gösterelim, tamam mı? Seviniyor ya, seviniyor. Bakayım bir Elif Ada ne alıyoruz sana? Aşkım iyi bence. İyi iyi. Aşkım Elif ne alıyoruz sana? Kolları büyük geliyor ama üstü de iyi geliyor. Bakayım. <laughs> Hemen okşuyor. Teyzeleri beğendi. Bir yaş küçüğünü alacağız sadece. Biraz büyük geldi. 6-8 yaşı. 5-6 yaş alacağım şimdi, onu değiştireceğim. Ben de kendim arkadaşlar şöyle iki tane uzun kapşonsuz sivit alayım istedim. Bir de hafta sonu böyle eşofman üstüne giyebilirim diye. Şöyle tulumun içine beyaz bir tane uzun kollu body aldım. Bir de şöyle siyah bir gömlek diye düşündüm. Babamız kasada ödemeyi yapıyor. İşimiz bitti. Ben de Elif Ada'yı besliyorum kapıda. Buradan eve geçeceğiz. Al anne. Al kızım, saat 9'a geliyor. 6.30 gibi çıkmıştık. Yemeğimizi yedik. Alışverişimizi yaptık. Eve gideceğiz. Aşkım benim. Ağladı da babası kucağına aldı minnoşumu. <laughs> Gidişe bak. Gidişe bak. Kurban olur anne seni yaradana. Kızım benim. Arkadaşlar biz eve geldik. Elif Ada'yı hemen şöyle koltuğa yatırdım minnoşu. Hemen aldıklarımı da göstereyim size. Ondan sonra Allah izin verirse videomuzun kapanışını da yapalım inşallah birlikte. Şöyle hızlıca göstereyim aldıklarımı.
Arkadaşlar kendime şöyle sweatshirtleri aldım. Demiştim ya hani fizik tedavide giyebilmek için böyle eşofman altının üstüne böyle özellikle büyük aldım ki hani belimi örtsün, kalçayı örtsün diye şöyle iki tane sweatshirt aldım. Özellikle dediğim gibi oversize büyük aldım ki böyle rahat rahat giyebileyim. Fatih'in şöyle bir yağmurluğa ihtiyacı vardı. Fiyatı uygundu. Bir kot pantolon fiyatına bu yağmurluğu aldı arkadaşlar. Şöyle H&M'de şu şekilde. Fatih böyle bir şey aldı. Sonra ben şöyle siyah bir gömlek aldım. Böyle biliyorsunuz yazın böyle içliklerin üstüne, askılı içliklerin üstüne gömlek giyiyorum. Böyle bir siyah gömlek almak istiyordum. Siyah gömlek aldım. Yine böyle içliğin üstüne atmalık. Kışın da böyle direkt giyerim onu. Bu Fatih'in böyle tişörtü. Böyle 3 tane. Bu fiyatları çok uygun geldi. Tişörtler aldı. Tişörtler biliyorsunuz artık hepsi çok pahalı. Böyle renklerinden aldım birkaç renk. Galiba beyazı, şöyle krem rengi, şöyle siyahı, 3 renk bunu aldı. Bir tane de şöyle toplantılara, iş seyahatlerine giderken böyle orada giymek için böyle kumaş tarzında bir pantolon aldı arkadaşlar böyle. Bunlarla. Sonra Elif Ada minnoşuma bakın bu deri ceketi aldım. Bunu böyle şeyde giydirmek için kışın böyle biliyorsunuz arabada gidiyor zaten. Yumuşacık böyle rahatlıkla Elif Ada'nın kolları kasıldığı için her böyle hırkayı ya da montu rahatlıkla giydiremiyoruz. Böyle yapma anneciğim. Bunu aldık. Şöyle bir de etek aldım. Deri etek. Elif Ada minnoşuna. Şöyle. Kaç yaş aldım bunu? <clears throat> 5-6 yaş aldım şu şekilde. Bunlar artık fermuarla böyle yaşlar büyüdükçe şey bulmakta zorlanıyor arkadaşlar. Zorlaşıyor. Bunu böyle düşünsenize böyle takım giyip şöyle içine de şu iç tişörtü giydiğini. <laughs> Çok minnoş olur. İnşallah giydirdiğimde de gösteririm. Tabii o zaman bunu giydireceği zaman hava mevsim değişeceği için şu leoparla da giydirebilirim. Bakın bu böyle balıkçı yaka. Elif Ada'ya şöyle body'ler aldım arkadaşlar. Mevsimlik. Bunlar ikiliydi. Bu siyahla böyle ikiliydi. Leoparlı olan şöyle. Bu da beyazla pembe ikili arkadaşlar. Şöyle. Bu da böyle balıkçı yaka. Şu şekilde. Sonra bir de böyle siyah beyaz çizgili bir balıkçı yaka sivit aldık.
Gel.
Yani Bunları ne diyordu? Body aldık. Bir de şu eteğe bayıldım. Fatih de çok beğendi. Bunu da Elif Ada'ya aldık. Bakın ama bunun içinde böyle bunlar çok iyi oluyor. Böyle küçültmek için de şeyleri var. Düğmeli lastiği var. Bu şekilde. Sanki böyle hani kolejli çocukların etekleri olur ya, kıyafetleri. Onun gibi böyle kloş bir etek aldık. Bir de kendime o dediğim tulumun içine arkadaşlar şöyle bir şey aldım. Uzun kollu body aldım. Böyle. Bunlar tesettürler için iyi oluyor arkadaşlar. Böyle ne bileyim işte üzerinize bir kap alacaksanız üzerinize hemen bir gömlek atıp böyle giyebiliyorsunuz. Çünkü yazın sivitler falan aşırı sıcak geliyor bize. Böyle niye çekmediysem geride kalmışım. Bir de şöyle arkadaşlar üçlü atlet aldım Elif Ada'ya. Atletler çok çabuk şey oluyor burada. Zıbın arıyordum aslında önceden hep ama artık zıbın bulamıyorum. O yüzden de belki hani tuhafiyelerde falan vardır. Ben de oraları çok bilmiyorum. Alışverişimiz böyle arkadaşlar, bu şekilde. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. İnşallah videomuzu buraya kadar izlemiş ve beğenmişsinizdir. Ben daha yeni değiştirmiştim gene ama yapmış altına. Altına yapmış Elif Ada. Fatih altını değiştirecek. İnşallah videomuzu buraya kadar izlemiş ve beğenmişsinizdir. Dediğim gibi arkadaşlar bu YouTube'la alakalı kararım ne olacak bilmiyorum gerçekten. Ama böyle gelen yorumlarla alakalı çok etkilendiğimi düşünmüyordum ama etkileniyormuşum. Bazen diyorum ki niye yaşadığını sen biliyorsun, çektiklerini sen biliyorsun. Gülüyorum, 32 dişini göstermek zorunda mısın? Ağzının içini görmek zorunda mıyız? Sonra heyecanlanıyorum, ailemin yanına gidiyorum. Sen kendi kendine abartıyorsun, kimse senin gibi tepki vermedi. Ya ne istiyorsunuz gerçekten artık bilmiyorum. Biri gelir yazar. İnanın bunlar da felaket tellalları görüyorum böyle. Hani sürekli böyle şey yazanlar. Hep linç etmek isteyenler aslında. Çünkü geriye dönük mesajlarınıza bakabiliyorum arkadaşlar. Yani biri kötü bir mesaj yazdıysa ya da o gün beni eleştirdiyse eleştiriye açığım. Böyle şeylere kızıyorum. Ben neye abartabilirim? Siz mi abartıyorsunuz? İşte siz abartıyorsunuz bilmem ne. Biz onun kadar etki görmedik. İşte şalvarı giymişsiniz ama sizin kadar biz kimseden öyle bir tepki görmedik. Ailenize gittiniz, abarttığınız kadar tepki görmedik gibi. Artık gerçekten insanlara bir şeyler anlatmaya cevap bile vermedim ama böyle geriye dönüp bakıyorum mesajına. Acaba bugünlük hani bir öfkesi mi vardı ya da o gün öyle söylemek istememiştir, bana eleştiridir. Bir geriye dönüp bakayım normalde nasıl yazmış gibi. Böyle geriye dönüp ne aşkım biliyorum mu? Bakıyorum açıkçası. Ama böyle artık Gerçekten o kadar çok yoruldum ki işte hele biri var böyle her videomda engellemeyi unuttum geçen gün yine. Ya da engelliyorum yeniden mi çıkıyor bilmiyorum, aynı kişi. İşte gene gelmiş, işte yine acit etmeye gelmiş. Arkadaşlar benim hayatım bu. Ben yine iyi sağlam, iyi şekilde ayakta durduğumu düşünüyorum. Ya gülüyorum kabahat, ağlıyorum kabahat, seviniyorum kabahat. Gülerken yapsam benim için yapmacık ya, ben gülerken 32 dişim görünüyor, ağız yapımdan mı, gerçekten gülmeyi sevdiğimden mi bilmiyorum. Artık gerçekten insanlara laf anlatmaktan ve bu mesajları görmekten de yoruldum. Diyorum ya ne işin var burada, yaşa sen ki çek videonu kendi başına sessiz sakin yaşa. Sonra diyorum neden burada binlerce aile olduğum insanları habersiz bırakayım? Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Kafam karma karışık oldu. Bugün Fatih'le de konuştum bu durumu. Yani ne yapsam eleştiren bir kesim var ve ben yoruldum yani. Yorulmaktan ziyade görmek istemiyorum. Ya benim yeterince kendime yüklerim var. Kimseye sırtımı almak istemiyorum. Bunları görünce demoralize olmak istemiyorum. Bunu engellemek için de yapmam gereken ne? Instagram'dan ve YouTube'dan uzak durmak. Böyle düşünüyorum. Fatih dedi ki bence neden uzak durasın ki, sana iyi gelen bir yer. Evet seni yoruyorsa haftada işte insanların tepkileri de seni yoruyorsa haftada bir gün video at ya da haftada 2 kere video at ama hani umursama diyor ama bilmiyorum ya gerçekten ne yapacağıma karar veremedim. O yüzden de 2 gündür böyle elime, yani dün Zeynep ablalar gitti, hiç elime alasım gelmedi. Çekmeye çalışıyorum, çekemiyorum. Sürekli aklımda birilerinin hep eleştirisi var. Yok neden o kadar gülüyorsun? Yok ağzını açmak zorunda mısın? Yok hayatını acite etmek zorunda mısın? Yok ailen şöyle, kardeşlerin böyle. Askılar var içinde. Fatih askıları da almış. İyi yapmışsın, askılar veriyorlar mıymış?
Ya, verdim, istedim verdim.
Yani arkadaşlar velhasılı ne yaparsam yapayım. Biliyorum benim hayatım, ya kimsenin hayatını benim hayatımı bilmek zorunda değil. Ben sizin hayatınıza göre hareket etmek zorunda değilim. Ya izlemek istemiyorsanız izlemeyin. Neden hala geriye dönüyorum bakıyorum bir sürü linç mesajı atmış. Hala izlemeye devam ediyor. Neden? Ya bunun önüne geçemiyorsam ya ben burada olmamalı mıyım acaba diye artık düşünüyorum açıkçası. Niye diyorum ya, yani sessiz sakin bir hayatım var bundan 4 sene öncesine kadar. Yine 13 yıldır ben özel çocuk annesiyim. Birilerine merhem olmak, yol göstermek, ben onlardan, ben sizden bir şey öğreniyorum. Bunlar çok güzel şeyler ama inan diyorum ki sessiz sakin yaşıyordun. Yani sessiz sakin, kimseye hesap vermeden, kimseden linç yemeden, kimse sana seslenmeden yaşamanın bir yolu varsa Çünkü artık yoruldum ve kimseyi istemiyorum bu şekilde. Eleştiriye açığım her zaman diyorum ama hep bir şey yapan kesim var. Böyle ne yaparsam yapayım duygu durumumla hep dalga geçen, hep linç eden. Neden çekesin ki diyorum kendi kendime. Sessiz sakin yaşa gitsin neyi... Ya kendimi sürekli böyle tekrar ederken ispatlamak zorunda gibi hissediyorum. Bunu neden yani yapsınlar? Sürekli kendimi ispatlama çabasındayım. Neden? Hayır arkadaş, ben buyum ya. İzlemek istiyorsanız burada olun, izlemek istemiyorsanız olmayın. Bu kadar basit. Ama ısrarla izleyip ısrarla linç ediyorlar. O yüzden de bu karar nasıl bir karar olacak bilmiyorum. Ya tamamen çekileceğim ya haftada bir gün ya da haftada iki kere vlog halinde gelecek. Ben yine kızımla şeylerimi devam edeceğim. Hani videolamaya, çekmeye. Kararım nasıl olacak inanın bunu bilmiyorum ama sessiz sakin kalmak istiyorum ya. Eleştiriye dediğim gibi açım. Ama her şeye de bir yorum yapan bir kitle var ki artık ben yoruldum onlardan. Neyse. Bilmiyorum bu durum nasıl olur ama bugünkü alışverişimiz de böyle oldu arkadaşlar. Elif Ada Minnoş'un böyle sadece fizik tedavide giyebileceği, hani eşofman altıdır üstüdür. Aslında eşofman altı ya da böyle hani güzel bir böyle pantolon, yumuşak böyle paçaları lastikli pantolonlar aradım. Beli lastikli bulamadım. Böyle birkaç tane bir şeye ihtiyacım var. Onun haricinde böyle de geçer birkaç kazayla da kış Allah'ın izniyle. Sadece ara geçişlerde bir işte penye bodilere, taytlara ihtiyacım vardı. Tayt yine bulamadım. Böyle beli düz lastikli taytlar var. Onlar da Elif Ada'ya olmuyor ya da paçası lastiksizler olmuyor. Onlardan bulursam birkaç tane alırım. Öyle de geçirir Allah'ın izniyle. Böyle bugünlük de bizden bu kadar olsun. İnşallah videomuzu buraya kadar izlemiş ve beğenmişsinizdir. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.